Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke, bugün yanımda Merve Yalçın var.
Evet, merhabalar, nasılsınız?
Bir önceki videoda Yaren, ondan önceki videoda Cemre vardı. Şimdi de Merve Yalçın var. Bu Merve Yalçın mı bilmiyorum. Saçlarını falan kestirmiş, gelmiş böyle.
Evet arkadaşlar, nasıl olduğunu yorumlara yazsanıza ya.
Çok güzel olmuş, ben çok beğendim veya ben kısa saçı çok beğeniyorum. Sana çok yakıştı kanka, çok güzel olmuş.
Benim ama saçım çok uzun diyor kanka. Birden kısalınca gerçekten böyle ne olduğunu şaşırdım.
Evet, kısa saç bence 10 numara, hep böyle kullanmanı tavsiye ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz Merve'nin saçını beğendiyseniz.
Yazayım. Evet.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir akım videosu ile yine karşınızdayız. Akım videolarını çok sevdiğiniz için üçüncüsünü çekiyorum. Bugün hangi akımı izliyoruz Merve?
I'm a savage. Classy, bougie, Reggie.
Evet, Merve Yaren Cemre'nin TikTok'ta yüz binlerce kez çektiği dans akımını bugün izliyoruz.
Evet. Bakalım onlar nasıl yapmış. Bu dansın artık kusura bakmasınlar da yani evet.
Çıktı, evet. Şimdi şöyle bir şey var bir de, bu tanıdık gelmiştir sana bir yerlerden.
Evet.
Eğer beğenirsen beğendim, beğenmediysen evet biliyorum.
Beğendim. Çok dürüstüm bu konularda. Beğendiğime gerçekten beğendimdir.
Bir de sana şey soracağım, 10 üzerinden puanlamanı isteyeceğim.
Tamam.
O zaman ilk ilik gibi gacıyla başlıyoruz. Çok iyi ya.
Gacıya bak be.
Vallahi bak.
Öncelikle ben zaten grup danslarını çok beğeniyorum. 3 kişi çekmişler. Video gerçekten muazzam.
Ben de çok beğeniyorum.
<laughs>
Yani en beğendiğim video olabilir şu an bu. Gerçekten TikTok tarihinde izlediğim en güzel videolardan biri. Yani ablamız yani ilik.
Abi gacı tamam diyor.
İlik kanka.
Gerçekten.
Harbi doğru yani. Hakkını vermiş.
Şöyle dansını yorumlamak gerekirse gerçekten 10 numara dans etmemiş.
Evet.
Ama etmesine gerek yok yani. Bu otursun.
O baksın bu arada.
Baksın.
Ben akşama kadar izlerim zaten onu.
Konuşmasın.
Böyle izlerim.
Beni de düşündüyse zaten kanka seni düşünemiyorum. Sana puanım 9 kanka.
Fena bir şey. <laughs> Sen 9.
<laughs> Çok iyi karı.
Ben de 10 üzerinden 10 veriyorum. Devam ki.
Bence 10 numarayız. 5 yıldızız.
Evet.
Kendimize, bize yani yeşil gösteriyorum. Aynı zamanda 100 puan veriyorum kanka. Gerçekten bizden iyisi yok ya.
Evet, ben de 10 üzerinden 10 veriyorum.
Hayır verme.
Oylarsam da şöyle oyluyorum. Merve, Yaren, Cemre olarak oyluyorum. Çünkü Cemre dans konusunda yapamadığını falan sanıyor ve yapmıyor.
Yapıyor. Sadece üşeniyor kanka.
Yapması gerek. Evet, çok üşeniyor. Hiç ezberlemiyor.
Üşeniyor diyorum kanka gel şuna 2 dakika ezberledim kanka. Ben onu ezberleyemem ki.
Ben bile ezberliyorum ya. Ben bile ezberliyorum ama Cemre'nin yapmaması.
Az önce sana yaptırdığım dans var ya, onu dedim kanka 2 hareket var ya.
Evet.
Bir de ben salladım yani. O kadar böyle büyük bir dans değil. Dedim kanka ezberle şunu. Ben bunu yapamam ki kanka.
Kanka şimdi sana o zaman bir soru geliyor.
Tabii.
Videoları izledik. Sence en iyisi hangisiydi? Dürüst olacaksın.
Kanka baştaki gacı ya.
Ebi.
Çok iyi ya, evet.
Gerçekten mi?
Vallahi çok iyi. Gerçekten gördüğüm yani sayılı gacılardan biri.
Fizik nasıl?
Fizik 10 numara, yüzü falan 10 numara. Normalde ben sarı sevmem.
Kimya nasıl?
Yani.
Takip ettin mi peki Gacı'yı?
Yok etmedim de bu videodan sonra edeceğim yani.
Kanka hemen şuradan al bak, yukarıda yazıyor ismi.
Onu aldım ben, sen rahatta kalsana.
Google'un çocukları ne beklersin?
Normalde sarışın sevmem ama güzel.
Kanka bu sarı olsun, siyah olsun, mor olsun hiç fark etmez yani.
Fark etmez ona yani. Fark etmez gerçekten.
Ayrı arkadaşları.
Evet, arkadaşları da çok iyi. Hangi arkadaşları kanka? Arkada arkadaşları falan dans etmiyor.
Kanka 3 kişi dans ediyorlar ya.
Ya kanka ya, ben onlara mı bakıyorum ya?
Anlamadın mı sen o espriyi?
Of, ben onlara mı bakıyorum kanka ya?
Görüyorsunuz bu
Saçmalama ya.
çocuk ne kadar masum bir çocuk, görüyorsunuz.
Görmüyorum bile bak.
Yok kanka ne görmesi, saçmalama.
Görmüyorum ki. Hangisi arkadaşları?
Çocuk şaşı oldu şaşı bakmaktan. Kanka al bunu, bu videoyu.
He.
Git evde izlersin.
Tamam.
Burada izleme lütfen.
Tamam. O zaman benim sana bir sorum var.
Evet kanka.
TikTok Türkiye'de dans konusunda yetenekli bulduğun kişileri sıralar mısın?
Hı. Tabii ki de sıralarım. Tabii ki de ben. <laughs> Ama neden kendim söylüyorum biliyor musun? Gerçekten dans eğitimi almadım hiç hayatım boyunca.
Evet.
Öyle birden hani akımları izleye izleye yaptığım için ve aynen yapıyorum.
Ve hala yapmaya devam ediyorsun. İzleyerek.
O yüzden yani amatör olarak iyi yapıyorum bence.
Bence de.
Yeliz güzel.
Evet.
Semira Minta. Yaren de, o da amatör olarak yapıyor. O da güzel dans ediyor. Kürşat da evet. Kürşat güzel kıvırıyor da. O daha çok mezdeke tarafına yöneliyor.
Aynen.
Yani bizim yaptığımız danslarda Ezgi dans ediyor. Başka Asya dans ediyor.
Asya. Asya. Kanka öncelikle çok teşekkür ederim.
Rica ederim kankacığım.
Korona morona var ama hiç işlemez yani. Evde kal Türkiye.
Evdeyiz çünkü.
Rahat.
Olsaydık kanka çoktan olmuş. Ama ben var 4-5 kere olmuşumdur.
Ben de olmuşumdur, iyileşmişimdir. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorumlara bir sonraki videoda hangi akımın gelmesini yazmayı unutmayın. Aşağıdan Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız abone de olmayı unutmayın. Merve'nin kanalı da sağdan veya soldan bir yerden çıkıyor. Ona da abone <laughs> olmayı unutmayın. Sağdan veya soldan bir yerden çıkıyor.
Nefes alsana kanka.
Ona da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.